Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracının Suriye, Libya ve Karabağ'dan sonra Ukrayna'da da Ruslara ağır darbe vurmasının ardından Rusların şikayetleri artmaya başladı. Reuters'ta yer alan haberde Rusya'nın Ukrayna'ya insansız hava aracı satışları konusunda Türkiye'yi şikayet ettiği belirtildi. Haberde üst düzey bir bürokrata atıfta bulunularak Rusya'nın Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracını Ukrayna'ya satması nedeniyle Türkiye'ye şikayette bulunduğunu, ancak satışların devletten devlete değil özel bir Türk şirketi tarafından yapıldığını belirtti denildi. İsmi açıklanmayan Türk bürokrat, Ruslar üzgün ve zaman zaman drone satışlarından şikayet ediyorlar. Eskiden de şikayet ediyorlardı, şimdi de şikayet ediyorlar. Ama bunların özel şirket olduğunu ve bu drone alımlarının savaştan önce yapıldığı cevabını zaten verdik dedi. Haberde Türkiye'nin enerji, savunma ve ticaret alanlarında Rusya ile yakın ilişkiler kurduğu ve büyük ölçüde Rus turistlere güvendiğini belirterek Türk savunma firması Baykar, Rusya'nın itirazlarına rağmen insansız hava araçlarını Kiev'e satmış ve işgalden önce daha fazla ortak üretim anlaşması imzalayarak Moskova'yı kızdırmıştı. NATO üyesi Türkiye, Karadeniz'de Ukrayna ve Rusya ile bir deniz sınırını paylaşıyor. Her iki ülkeyle de ikili ilişkilere sahip ve itilaftan arabuluculuk rolünü üstleniyor. Barış görüşmelerine ev sahipliği yaptı. Ukrayna ve Rusya Cumhurbaşkanlarını bir araya getirmek için çalışıyor denildi. Türkiye'nin Ukrayna'yı desteklerken ve Rusya'nın işgalini eleştirdiği, Batı'nın Moskova'ya yönelik yaygın yaptırımlara da karşı çık- Batı'nın Moskova'ya yönelik yaygın yaptırımlarına da karşı çıkarak iletişim kanallarının açık kalması gerektiğini ve önlemlerin etkinliği konusunda şüphe uyandırması gerektiğini söylediği vurgulanan haberde, Ankara Rusya'nın Suriye ve Libya'daki politikalarına iki bin on dörtte Kırım'ın ilhakına da karşı çıkıyor. Geçen hafta İstanbul'da müzakereciler arasında yapılan barış görüşmelerinin ardından Ukrayna, Türkiye ve B M Güvenlik Konseyi üyeleri dahil olmak üzere birçok ülkeyi Kiev'in güvenliğinin olası garantörleri olarak listelendi denildi. A B D Temsilciler Meclisi üyeleri Başkan Biden'a gönderdikleri mektupta Ukrayna'ya Bayraktar T B iki ve benzeri gelişmiş insansız hava araçları temin edilmesini gerektiğini belirtti. A B D Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler, Silahlı Hizmetler ve İstihbarat Komitesi üyesi kırk dört vekilin imza attığı ve Biden'a dört Nisan'da gönderilen mektuba ulaşıldı. Vekiller mektupta A B D'nin ve NATO müttefiklerinin Ukrayna'ya şu ana kadar önemli miktarda savunma yardımı yaptığını ve bu yardımların sürmesi gerektiğini vurguladı. Rusya'ya karşı sahada avantaj sağlayabilmesi noktasında Ukrayna'ya özellikle hava savunması için üç başlık altında savunma desteği yapılmasının önemine dikkat çekilen mektupta, Ukrayna'ya daha geniş kapsamlı İHA'ların verilmesi önemlidir. Ukrayna'ya daha uzun menzile sahip Bayraktar T B iki gibi gelişmiş İHA'ların temin edilmesi, onların Rus tedarik hatlarını sekteye uğratmasına ve kuşatma taktiklerini bozmasına imkan verecektir denildi. Mektupta A B D yönetimine ayrıca Stinger ve benzeri füzelerin temin edilmesinin Ukrayna ordusuna hava savunması noktasında önemli katkı sağlayacağının altı çizildi.
Ayrıca Ukrayna ordusuna savaş uçakları verilmesi gerektiği ifade edilen mektupta karadan havaya füze sistemlerinin de Ukrayna için kritik olduğu belirtildi. Mektupta Ukrayna'ya çeşitli başlıklar altında kara, hava ve deniz savunma sistemleri temin edilmesi gerektiğine yönelik maddelerde yer aldı. Yavuz sondaj gemisi Karadeniz'de doğalgaz üretiminin ilk ve en önemli aşaması olan büyük kontrol sistemlerinin deniz tabanına yerleştirilmesi için Türkali iki kuyusuna doğru yola çıktı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, bugüne kadar Karadeniz'de sekiz kuyunun sondajını tamamladıklarını, bir kuyuda daha arama sondajına devam ettiğini, Türkali bir ve Türkali iki kuyularında alt tamamlama operasyonlarını ve farklı seviyelerde yapılması planlanan test çalışmalarını tamamladıklarını, deniz tabanı etüt çalışmalarını bitirdiklerini anlattı. Dönmez, bugün de yaklaşık altı aylık bir hazırlığın ardından Yavuz sondaj gemimizi Karadeniz'deki ilk görevine uğurlayarak sahadaki faaliyetlerimize önemli bir ivme daha kazandırmış olacağız. Yavuz gemimiz daha önce Akdeniz'de çalışmalarını yapıyordu dedi. Dönmez, dünyanın en büyük inşaat projelerinden birinin burada yürütüldüğünü dile getirerek deniz tabanı üretim sistemleri, deniz tabanı iletimi ve M E G boru hatları, kordon hattı, akış hatları ve kara üretimi tesisi işlerini kapsayan mühendislik, tedarik, inşaat ve montaj sözleşmemizin büyük kısmı tamamlandı. Kıta yamacı ve deniz tabanı mobilizasyon işlerine başladık. Teslimat süresi uzun sürecek ekipmanların siparişini verdik. Peyderpey tamamladıkça alana intikal ediyor. Geçtiğimiz aylarda deniz tabanına sereceğimiz ilk boruların teslimatı gerçekleştirildi. Temmuz ayına kadar boruların tamamı Filyos'a gelmiş olacak inşallah şeklinde konuştu.